Bugün partimize gönül vermiş seçmenlerimize önemli bir hususta seslenmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ni şahıs partisine dönüştürmüş bir kişi ve şürekası var. Bu şahıs ve şürekası C H P'yi kuruluş ilkelerinden uzaklaştırıp Y C H P'ye dönüştürdü. Bu şahıs anayasanın ikinci ve üçüncü maddeleri değiştirilebilir dedi. Böyle bir şey olabilir mi? Y P G terör örgütü değildir dedi. Şürekası SİHA'lara karşı çıktı. Defalarca yalan söylemekten tazminat yiyerek partisinin itibarını sarstı. K H K ile görevden alınan herkesi görevine iade edeceğiz dedi. On binlerce FETÖ'cünün tekrar memur olması demek bu. Hangi gerekçeyle? Partimizdeki rezaletleri de hep beraber izliyorsunuz. C H P'nin başındaki bu şahıs da izledi. Partisinin içinde defalarca kez vuku bulan taciz ve tecavüz vakalarına karşı da üç maymun oynadı. Sevgili partililer, bu geldiğimiz noktada neyi çaldıklarının farkındasınızdır. Çalınan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ta kendisidir. Bazıları çok baskı altında. Bunun da elbette farkındayız. Bu sistemde şahıs ve şürekasının kurduğu Y C H P tezgahından geçmeyenlerin, vatansever C H P'lilerin partide kalmaları neredeyse imkansız hale gelmiştir. Böylece iktidarı yıpratma adına milli menfaatleri göz ardı edecek insanlar düzene eklemlenmiştir. Seçimlere az kaldı. Y C H P bir kez daha yenildiğinde bazıları emir aldık, uygulamak zorunda kaldık diyecekler. İşte bunu diyerek sıyrılırım diye C H P'nin başındaki bu şahıs ve şürekasına boyun eğerek partiyi maşa haline getirenlere seslenmek istiyorum. yirmi dokuz Ekim itibariyle tüm bu yaptıklarınızdan vazgeçin ve C H P'yi tekrardan Atatürk'ün belirlediği çizgiye, kuruluş ilkelerine geri döndürün. Nasıl, oldu mu?
Çok iyi oldu Kemal Bey. Gerçekleri ve içinizden geçenleri en azından seansımızda anlatmanız, gerçeklikten kopmamanız adına çok önemli. Sonraki seansta görüşürüz.
Çok rahatladım. Biraz daha anlatsam.
Haftaya diyelim Kemal Bey, benim bunları bir sindirmem lazım. Ben de insanım sonuçta, değil mi?
He, tamam.